Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bayan örgülerinde kazak, hırka, yelek gibi yazlık örgülerinde yakışacak güzel bir örgü çalışmasıyla e, karşınızdayım. Umarım sizler de bu güzel modeli beğenip benimle çalışacaksınız. Kolay bir çalışma. Ee, arkadaşlar bu ve benzeri örgü modeller için kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Ben bu örgü modelimi dört numaralı şiş kullanarak çalıştım. Şu an sizlere üç numaralı şiş kullanarak bu güzel modelin her iki e, çalışma tekniğini de görmenizi e, düşündüm, görün istedim. Sizler de fikir edinebilirsiniz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, modelimiz için ben ilmeklerimi attım ve hemen modelime başlamak istiyorum. İki tane kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Hemen üç ilmeğimi iki tane ilmeğimi ters ördükten sonra bir doladım. İki ilmeğimi örmeden aldım, üstünden geçirip bıraktım. Tekrar bir doladım. Yine iki ilmeğimi örmeden aldım. Üstünden geçirip bıraktım. Bir doladım. Bu sıramı bu şekilde çalışıyorum. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. iki, diğer ilmeğimi aldım. Üstünden geçirip bıraktım. Tekrar doladım. iki, üçüncü ilmeğimi aldım. Bıraktım. Bir doladım ve iki ilmeği kapatıp diğer iki ilmeğimi ördüm. Bu şekilde bir başlama noktası hazırladım. Asıl model kurulumunu arka yönünden yapıyoruz. Burada e, dikkatlice izlemenizi öneriyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Birini ters ördüm, arttırdım ilmeğimi. Diğer birleştirdiğim ilmeğimden üç ilmek kapatmıştım. üç ilmek olarak çalıştım. Yine bir arttırdığım ilmeğe iki ilmek çalışıyorum. Yine üçlü olarak kapattığım ilmeğimde bir doladım ve üç ilmek olarak çalıştım. Bir ters, bir düz.
Tekrar arttırdım üç ilmek olarak. Bir ters, bir düz. Bir tane dolama işleminden iki ilmek çalışıyorum. Tekli olarak, yani üçlü olarak kapattığım ilmeğimden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir ters, bir düz, üç ilmek, bir ters ve kenar ilmeğini örüyorum. iki ilmek olarak kullanıyorum. Ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Bunu ördüm. Pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. iki ilmeğimi ördüm. Burada üç ilmeğim vardı. Birini buradan alıp ikisini bir kapatıyorum. Bir tane doladım. İki ilmeğimi buradan alarak arkadaki iki olarak çalıştım. Yani arttırdığım ilmekte iki ilmek çalışmıştım. Birini ördüm. İki ilmeği üstünden geçirip bıraktım. Tekrar bir tane daha ilmeğim var. Bu üçlü gruplardan iki tane olarak kapatıyorum. Bir doladım. Bunu örmeden aldım. Arkasındaki ilmeğimi alıyorum. İki ilmeği üstünden geçirip bıraktım. Buradan tekrar iki ilmeği kapattım. Bir doladım. iki kapatıyorum. Bir doladım. İki ilmeği örmeden aldım. Arkasındaki ilmeği aldım. Üstünden geçirip bıraktım. Yine iki ilmeği kapatıyorum. Bir doladım. İki ilmek örmeden arkasındaki ilmeği aldım. Kapattım. Bir tane doluyorum ve kenar ilmeğini ördüm. Model kurulumunu bu şekilde yaptık. Arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğini ikisini ördüm. Buradaki ilmeğimi örmeden aldım ve çevirdim. Bir çalıştım. Tekrar buradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ipimi de çevirdim. İki ilmeğim oldu. İki ilmeğimi ters ördüm. Aldım, doladım. Bir, iki. Aldım, doladım. Bir, iki. Aldım, doladım.
Hemen sıramı tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. İki tanesini ters ördüm. İpim arkada. Bir düz. Tekrar ipimi öne aldım. İki ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmek olarak iki tane düz örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. İkisini aldım. Tekrar iki düz örüyorum. İpimi öne aldım. İki ilmeği doladım, ilmeklerimi aldım. Üç ilmek olarak iki düz ördüm. Arka yönüne geldim. Hemen arka yüzünde ters ilmeklerimi örüyorum. Burada doladığım üç ilmeği üçünü birden topluyorum. bir, iki. Üçlü olan üç ilmeklerimi üçünü birden topladım. Üçünü birden topluyorum. Ters sıra geçerken üçünü birden topladım. Ön yüzüne geldim. Bakın. Şimdi ön yüzünde tekrar kenar ilmeklerimi örüyorum. Burada üçünü birden kullanacağım. Bu topladığım ilmeklerimi önce bir tane doluyorum. İki ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimi, pardon, çok özür dilerim. Ortadaki ilmekle solda, sağdaki ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimi üstünden geçirip bıraktım. Bir tane doladım. Yine bakın ortadaki ilmeğimi aldım. Bu şekilde de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Üçünü birden kapatıyorum. Tekrar doladım. İster böyle üstünden geçirip bırakın. İsterseniz iki ilmeği birleştirip üçüncü ilmeği alarak kapatın. Her ikisi de aynı. Yine doladım. İki ilmeği aldım. Tekrar şişe geçirdim. Çapraz yaparak arkasındaki üçüncü ilmeği de aldım. Birleştirdim. Bir doladım ve iki kenar ilmeğim.
Arka yönüne geldim. Arka yönünde tekrar buradaki doladığım ilmeğimi örmüyorum. Tekrar doladım. Bir ters doladım. Yine yanlış yapıyorduk arkadaşlar. Çok özür dilerim. Buradaki doladığım ilmeğimi doladığım ilmeğimi bir, diğer ilmeğimi üç tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki. Kenar olduğu için bir tane çalıştım. Diğer ilmeklerimi, doladığım ilmeklerimi iki çalışıyorum. Kapattığım ilmeğime de bir ilmekten üç ilmek yapıyorum. bir, iki. Tekrar bir doladım. üç ilmek. bir, iki ilmek. Topladım, yani kapattığım ilmeğime bir doladım. üç ilmek. bir, iki. Kapattığım ilmeğime bir doladım. üç ilmek. Bir tek olarak çalışıyorum kenar olduğu için. Tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki ilmeği birden kapatıyorum. Bir doladım. İkisini çapraz yaptım. Arkasındaki ilmeği ördüm. Üstünden geçirip bıraktım. Tekrar burada bakın üçlü grup ve buradaki tek olan ilmeğimin önce iki tanesini, sonra bir tane dolama, iki ilmeği aldım. Arkasındaki ilmekle üstünden geçirip bıraktım. Bir doladım. Pardon, dolamayı ortasında yaptım. Kapattım. Yine iki kapatıyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği alıp üçüncü ilmekle kapattım. Diğer taraftan da önce iki tanesini kapatıyorum. Bir doluyorum. İki kapattım. Bir doladım ve kenar ilmeği.
Arka yüzüne geldim. Hemen arka yüzünde ne yapıyoruz? Bu arttırdığımız ilmeğimizi alıyorum. Bir doladım. iki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar aldım, doladım. Bakın doladım. Tekrar iki ilmeği ters örüyorum. Aldım, doladım, ters. Alttan alıyorum, doluyorum. Sıram bitti. Üçüncü e, ön yüzüne geldim. Şimdi ikinci modelimizin buradaki aşamasındayız. Tekrar ne yapıyorum? Kenar ilmeklerimi aldım. Düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. İki ilmeğimi aldım. Tekrar iki düz ilmeğimi örüyorum. İpimi öne aldım. İki ilmeği örmeden aldım. Tekrar iki ilmeği düz ördüm. Sıramızı bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Ters olarak hemen bir kenar ilmeklerimizi ördüm. Buradaki üçlü olarak çalıştığım ilmeklerimi üçünü birden kapattım. iki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar üçünü birden kapattım. Ters ilmeklerimi ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın ikinci modelimiz de oluşmuş oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bu üçlü grup olarak çalıştık ve e, bu şekilde bir yuvarlağımızı oluşturmamız için hemen kenar ilmeklerimi örüyorum. Burada bakın arttırdığım ilmeğimi gelmeden bir arttırma işlemi yapıyorum. Ortadan iki ilmeğimi çapraz yaptım. Tekrar şişe alarak üçüncü ilmeğimi de alıp üçünü birden kapattım. Bir doladım. Yine aynı şekilde iki ilmek aldım. Arkasındaki ilmeği kapattım. Bir doladım. iki çapraz. Tekrar şişe geçirip üçüncü ilmeğimi aldım. Doladım.
üç ilmek kapattım. Tekrar doladım. Bakın ortadaki ilmekten çapraz yaptım. üç ilmeği birden kapattım ve bir doladım. Kenar ilmeğimi ikisini ördüm. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten kolay ve gösterişli olduğunu düşünüyorum. İnce ip ve ince şiş, şişle ördüğüm modelimiz de bu şekilde görünüyor. Umarım sizler de bu güzel modeli beğenip benimle çalışacaksınız. Tekrar modelime dönmek istiyorum. Gerçekten hem kolay hem gösterişli olduğunu düşündüğüm bu güzel modelimi de sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar merserize iplerle yaparsanız salaş bir kazak ve yazlık hırka modeli olarak çok güzel olacağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenip bu güzel modeli çalışacaksınız. Arkadaşlar bu ve benzer içeriklerden, yeni tasarımlardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip diğer paylaşımlarımdan da haberdar olursunuz. Beni buraya kadar dinlediyseniz beğeni yorumlarınızı esirgemeyin. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşım yapabilirsiniz. Sosyal e, tüm sosyal mesa, e, tüm sosyal e, hesaplarımdan yine bu güzel modellere erişebilirsiniz. Örgü modelleri olarak e, yine sizlerin karşısında olacağım. Yeni tasarımlarla e, buluşuncaya dek diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.